Ya hiç yorulmayan bir destek çalışanınız olsaydı? Kibardır, anında yanıt verir ve işinizle ilgili her şeyi bilir. Ve evet, o bir insan değildir. Nöro Danışman, yedi yirmi dört doğrudan sitede çalışan A I asistanınızdır.
Eğer uymazsa boyutunu değiştirmem mümkün mü?
Elbette. İade veya değişim için on dört gününüz var.
Fiyata kahvaltı dahil mi?
Evet, dahildir. sekizden on bire kadar açık büfe. Ve kahveniz tek kelimeyle büyülü.
Bu çanta hakiki deriden mi yapılmış?
Evet, yüzde yüz orijinal. İngiltere'de el yapımı. Daha yakından bir fotoğraf mı istiyorsunuz?
Akşamları çalışıyor musunuz?
Evet, akşam kalkışları mümkün. Yarın akşam yedide varabiliriz. Bu size uygun mu?
Nöro Danışman, müşterilerinizle web sitenizde buluşan, soruları yanıtlayan ve tek bir talebi bile kaçırmayan bir video çalışanıdır. Nöro Danışman'la işinizi güçlendirmeye hazır mısınız? Danışmanlık talebinde bulunun ve otomatik müşteri hizmetlerine doğru ilk adımı atın.